Selam. Son zamanlarda çok fazla resim yapamıyorum. Bu benim biraz canımı sıkıyor. <laughs> Bir de bu aralar biraz gripim. Korona değilim. <laughs> Biraz üşütmüşüm sadece. O yüzden bugün dedim kendimi biraz iyi hissetmek için biraz dedim sizle konuşayım. Son zamanlarda neler yaptım, neler çizdim onları göstereyim. Bir sohbet gibi olsun. Hem de bana da biraz motivasyon olsun istedim. Son zamanlarda bir eskiz defteri edinmiştim. Böyle bunu birazcık süsledim. Üstüne kendi stickerlarımdan yapıştırdım. İki tane göz çizerek başladım. Bir ejderha çizdim. Ejderhaları son dönemlerde bayağı bir takmıştım. Yolculukta böyle minik eskizler yaptım. Gülle yılan çizmeye başladım ama bunu, bunu da bitirmedim. Ondan sonra Ariana Grande'nin bir şeyiydi. Bir videosuydu orada. Çok beğendim ben. Çok güzel <laughs> görünüyordu. Onu karalamak istedim. Ve gerçekten buna daha başka hiçbir şey yapmamışım. Yani sen git uzun zaman hiç video çekme. Sonra git en hasta olduğun zaman da çekmeye karar ver. Başlayalı bayağı oldu. Yani çok uzun zaman oldu. Ama ben tabii ki bunu bitirmemiştim. <laughs> Biraz buna devam ettim. Tabii hala bitmedi. Hani eli var, omuzları tam bitmedi, saçı bitmedi. Ee, güneş yanığı gibi şuraları biraz yapmaya çalıştım ama onlar da biraz çok fazla böyle blok halinde kalmış. Bir tık onları dağıtacağım. Onun dışında zaten sadece suratı bitti sanırım resmin. Başka hiçbir yer bitmedi. Onda da belki bir tık şöyle daraltabilirim. Suratı biraz geniş olmuş gibi geldi bana. Bunu hayalden yaptım. Kuzenim de diyor ki aynı annene benzemiş. Hayalimde hep annem var. Kimi yapsam hayalden anneme benziyor. Şunu normalde kullanıyor olmam gerekiyordu. <laughs> Ama tabii ki kullanmadım. Etrafı da hiç toplamadım. Doğal olsun istedim. Gerçekten inanılmaz dağınık şu anda. Ee, böyle bir resme başladım.
Günün geri kalanında önce melekle devam etmek istiyorum çizimime. Boyalarımı hazırlayacağım. Bu kavanozdaki terebentini temizleyip yenisini <laughs> koyarak başlıyorum işe. Daha sonra resmime devam edeceğim. Ee, ten renginde nasıl oluşturduğumu, boyaları nasıl karıştırdığımı e, başka bir videoda da isterseniz anlatırım ama temelinde aslında beyaz, kırmızı, sarı, e, lacivert ve kahverengi var. Bunların tonlarını farklı farklı şekillerde karıştırarak, hani birini daha fazla, birini daha az koyarak açıklık, koyuluğu yerlerin renklerini oluşturabiliyoruz aslında. Yani öyle sadece kahverengi veya sarıyı alıp beyazla açarak ten rengi elde etmiyoruz.
Bu resimde yağlı boya kullanmayı tercih ettim. Normalde çok fazla yağlı boya yapmıyorum ama yapmasam da aslında bir o kadar seviyorum gerçekten. Bazen kokusu biraz fazla başımı ağrıtabiliyor ama yine de seviyoruz. Çok fazla büyük tuvalle uğraşacak pek halim yoktu bugün. O yüzden tuvalle daha fazla uğraşmayı bırakıp birazcık eskiz yapmak istedim. Hazır yağlı boyalarımı koymuşken paletime birazcık daha yağlı boyayla devam etmek istedim. Hem bu eskiz defterim de biraz dolmuş olsun, ona da bir şeyler ekleyeyim istedim. Yine yağlı boyayla bir şeyler karalamaya başlayacağım. Önce kalemle eskizini yapıyorum. Böyle çerçeveli bir şey yapmak istedim. Neden öyle <laughs> içimden geldi bilmiyorum. Normalde yapmam aslında. Canım bir şey çizmek istiyor ama ne çizmek istediğini bilmiyorsam genelde göz çiziyorum. Hem rahatlatıyor, bir şey çizmiş hissediyorum kendimi. Böyle boş geçirmiş hissetmiyorum zamanımı. Hem de çok fazla efor sarf etmemi gerektirmediği için yormuyor da iyi oluyor.
Geçenlerde, e, önceden kullanmış olduğum defterlere bakıyordum. E, ajandalara vesaire bakıyordum. Onların içinde bir tanesinde böyle bir fotoğraf baskısı buldum. Lila zemin üzerine beyaz papatyalar vardı. Çok hoşuma gitmişti. E, bu resimde aslında birazcık ondan ilham almış oldum. O yüzden böyle kenarlarını birazcık daha lila yaptım. Sonra üzerine beyaz papatyalar ekledim. Keyif aldım gerçekten. Eskiz defteri kullanmayı gerçekten özlemişim. Öğrenciyken daha fazla kullanıyordum ama bitirdikten sonra nedense çok fazla dönüş yapamadım. Bilmiyorum niye öyle oldu. Daha fazla bitirmiş işlere odaklandım. Hani her başladığım şey kusursuz ilerlesin ve bitsin istedim. Ama tabii ki öyle bir şey olmuyor. Her şekilde devam etmek gerekiyor çalışmaya.
Ve bugünlük benden bu kadardı. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim bugün. Hem kafamı rahatlattım, hasta olduğumu unuttum. Gayet güzel bir gün geçirdim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.